Selamlar. Bugün formüllere, fonksiyonlara bir giriş yapacağız. Şimdi formülleri, fonksiyonları tanıtmadan önce e, formüller, fonksiyonlardan önce ne yapmalıyız onu biraz konuşalım. Şimdi Excel'de her şey iç içe, her şey birbirini bağlar. Ne kadar çok bilgi biliyorsanız, ne kadar çok e, bilginiz varsa o kadar çok işiniz rahatlar, o kadar temiz iş yaparsınız, sunum hazırlarsınız. Bundan dolayı öncelikle giriş seviyesi kısmındaki bir dersleri inceleyin. Bir giriş seviyesi bizim oynatma listemiz var. Oradan bir dersleri inceleyin. Bilmediklerinizi öğrenin. Eğer ki ben temiz başlayacağım, her şeyi bilerek gideceğim diyorsanız oradaki oynatma listesindeki bütün dersleri bir izleyin. Oynatma listesine ben hala ekleme yapmaya devam edeceğim. Orası genişleyecek. Burayı da desteklemiş olacağız. Yani iyi bir Excel kullanıcısı olmanız için elimden geleni yapacağım. Bunu yaptıktan sonra da artık Excel formüller ve fonksiyonlar ne ona bir bakalım. Şimdi ben bu dersleri hazırlarken bir matematik kursu hazırlıyormuşum gibi düşündüm. Giriş seviyesiyle hiç matematik bilmeyen bir kişiye sayılar ne önce onu anlattım. sıfır, bir, iki, üç, dört işte eksiler, artılar, şunlar bunlar onları anlattım. Şimdi bu öğreneceğimiz yeni formül ve fonksiyon seviyesiyle yeni oynatma listemizle bu işi artık sayılarla ne yapacağımızı, işlemler nedir bunları öğretmek istiyorum. Yani işin bu kısmı artık biraz daha matematiksel kısmı Excel'in. Peki bu formüller, fonksiyonlar ne işimize yarayacak? Formüller bizim Excel'de bir işlemi çok daha hızlı yapmamızı, çok daha kararlı yapmamızı ve doğru yapmamızı sağlıyor. Örnek veriyorum, on bin satırlık bir verimiz olsun. Bu harcama listesi olsun. Bu harcama listesini tek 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 elle hesaplamak yerine çok kısa bir topla formülüyle hepsini toplayabilirsiniz. Veyahut da seksen bir ilin içinde olduğu Ankara'nın <clears throat> seksen bir içinde ilin de içinde olduğu bir tabloda Ankara'nın nüfusunu bulmak istiyorsunuz. Buraya Ankara'yı seçerek size nüfusu hemen getirecek bir e, formül bulabilirsiniz. Nüfusu getirir, nüfusun ortalamasını getirir, işte kadınların sayısını getirir, erkeklerin sayısını getirir gibi birçok formül. Şimdi Excel'de formülleri biraz da zaten yaparak anlarsınız. Yaptıkça anlarsınız. İlerleyen derslerde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle bir tanıtımını yapalım. Bu formülleri nereden yapıyoruz? Şimdi bizim bu kısmımız formül çubuğumuz. Bakın burada F X var. F X'e tıkladık. Geldik buraya. F X dedik. Bakın burada yeni bir e, sekme açıldı. İşlev ekle. Şimdi işlev ara kısmına bakalım. Ne yapmak istediğiniz kısa bir açıklama yazın ve git'e tıklayın. Ben mesela az önceki on bin satırlık veride topla demiştim. Topla diyorum.
Bakın topla fonksiyonu getirdi. Bunun gibi burada arama yapabilirsiniz. Eğer bilmediğiniz bir şey varsa, ama genelde bilmediğiniz bir şey varsa Google'u kullanmanız bence daha mantıklı. Şimdi mesela burada başlayalım, biraz neler varmış. Biz mesela neler öğreneceğiz? Biz metin bilgisiyle başlayacağız buradaki. Buradaki metin ne mesela? Metni birleştir var, değiştir var, kırp var, bul var. <coughs> Çok pardon. Küçük harf var. Metni çevir var. Bunları baştan bir öğreneceğiz. Bunlarla bir temel atacağız formüllere. Bunları da başladıktan sonra mantıksal en çok kullandığımız formüllere geçeceğiz. Ya da ve, eğer, eğer say, eğer hata, eğer yoksa vesaire gibi buradaki mantıksal sınamaları öğreneceğiz. Burası çok önemli. Buraya mutlaka iyice dinleyin. Ee, akabinde arama ve başvuru kısmına geleceğiz. En çok kullandığımız düşe yara, en çok işe yarayan düşe yarayı öğreneceğiz. Dolaylıyı öğreneceğiz. Alan sayı da öğreniriz. İndis kaçıncı, düşe yarayı kullanamadığımız yerde hemen indis kaçıncıyı kullanacağız. Yani satır say, sütun say, bunları da öğreniriz. Bunlar zaten bir şey öğrendikten sonra geri kalanı zaten hepsi aynı mantıkta çok kolay olacak. Akabinde tarih ve saati öğreniriz. Ee, istatistiksellerde ise öğreneceğimiz şeyler çok eğer say, çok eğer ortalama, eğer ortalama, eğer say, çok e topla gibi şeyler öğreneceğiz. Ee, ayrıyetten formülü bakın giriş sekmesinden bura veyahut da herhangi bir yerden bura, ayrıyetten formüller kısmından da bakın burada da bütün formüllere bakabiliyorsunuz. Birçok formül var. Hepsini ezberlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Öncelikle kendi işinize yarayanları, en çok kullanılan, kullanılan formülleri bilseniz yeter. Zaten hepsini öğrenmek imkansız bence. Yani öğrendim diyen de nerede ne kullanıyor, niye öğrendi acaba, o da var. Şimdi bir de formül nasıl yazılıyor bir ona bakalım. Bakın şurada ben bir yere tıkladım. Geldim. Eşittir dedim. Örnek veriyorum. Topla dedim. Bakın hemen geldi. İşte bir, iki, üçü topla. Gördüğünüz gibi altıyı seçti. Şimdi burada bir, iki, üç yerine de ben hücreleri seçersem o hücrelerin içindeki sayıları toplar. Fonksiyonlar budur arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlara başlayacağız zaten. Burada kısa bir tanıtım yaptım. Lafı çok uzatmadan derslere geçelim. Derslerde görüşmek dileğiyle.